Bu sizin dediğiniz çalışma entegre edelim, bir bütün düşünelim o zaman.
Tam olarak yürüyemiyor. Veya gaz olayları veya
O şeyde bizim kentte var.
Evet, bu aydınlatma nedeniyle bunu yapamazlar.
Yapamazsın.
Geç saatlere kadar oturduğum açık güvenlik noktasından değerlendireceğiz. İstersen belediye noktasından güvenlik noktasından
Konuşma duyma. Eğer burası da şeye dönmeyecekse, yani bir caddeye dönemeyecekse, evet, biz burayı yaya belediyeden başlayıp şuraya kadar bir genişleme ihtiyacı var. Devamında da aslında bu var yani. Devamında da aynı şey var. Yani ben mesela şunu geçen anlattım. Şuradan geldim. Çok güzel bir koşu alanı. Orada kaldım. Şuraya bağlanamıyorum. Yani şu kavşaktan geçmek mümkün değil. İyi tarif etmemiz lazım. Geldi kardeşim, oradan şuraya pat diye bağlandı, devam et. Yani oradan buraya geçmek mümkün değil. Bunu iyi tarif etmemiz lazım. Buranın bir farkı yok ki. Yukarıdaki düzenin burada devam etmesi lazım.
İnanılmaz bir şekilde uçuyor. İnanılmaz bir gürültü ve gaz kokusu geliyor arka taraftan. Cihaz canımız açık olduğu zaman.
Yani hatta şartları indirecekler, dinleyecekler sesini. Ona göre geriye yapılacak.
Yapmadım zannediyorum. Senden konuştuk ya.
Ben bir aydır defalarca aynı şeyle karşılaştık.
Neydi o sitenin adı?
Rea İş Merkezi.
Real.
Rea.
Rea.
Rize, Edirne, Adana.
Burası şahıs malı mıdır acaba şu
Evet, parsel başkanım.
Parsel mi var?
Aynen öyle.
Burada yol var biliyorum. Ta şeye kadar yol var.
Aynen. Aynen yol var ama şu anda fiiliyatla
Burası yol başkanım. İmar planlarında yol.
Biliyorum ama yani burası yol olma şansı yok.
Olmaktan çıkmış yani.
Olabilir tabii. Davetkar olması lazım.
Meydan da giriş.